Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yirmi üçüncü bölümünde Barış Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Analitik düzlemde merkezi B sıfır virgül altı olan çember orijinden geçmektedir. Bu çembere A noktasına teğet olan C A virgül B merkezli R yarıçaplı çember yukarıda gösterilmiştir. B merkezli çemberin O D yayı O D kirişi boyunca katlandığında A noktası B noktası ile çakışmaktadır. Buna göre A çarpı B çarpı R kaçtır diye soruyor. Şimdi bir kere burada e, gördüğünüz gibi buradaki O D yayı bu O D kirişi boyunca katlandığında A noktası buradaki B noktası ile çakışıyorsa bakın bu O D yayı katlandıktan sonra tam B'den geçmiş oluyor. Yaklaşık olarak şöyle olmuş olur. Dolayısıyla bu katlamadan dolayı da burası simetrik olacağına göre burası dik olur ve buralarda eşit olması gerekiyor. O zaman buradaki B C, B A uzunluğu da yarıçap olacağına göre buradaki yarıçap gördüğünüz gibi koordinattan dolayı altı birim. O zaman burayı iki eş parçaya böleceğine göre buralarda üçe üç olmuş oldu. Burası da zaten yarıçaptan dolayı altı idi. Gördüğünüz gibi burada bir otuz altmış doksan üçgen oluştu. O zaman ben burayı da çizersem bu da gördüğünüz gibi zaten şurası altmış derece dediğimiz gibi şurası otuz derece. E burası altmış derece, kenarlarda eşit olacağı için bu üçgende bir eşkenar üçgen olmuş oldu. O yüzden şu mesafemizde altı birim. Aynı şekilde burası altmış derece, burası otuz derece, buraya da zaten otuz derece kalmış oluyor. Şimdi buradan sonra bize C noktasının koordinatları A virgül B olarak verilmiş. Onu göstermek adına buradan bir tane dik çizdim. Daha sonra burayı birleştirdim. Bakın merkezleri birleştiren doğru teğetten geçer zaten. Doğrusal olmuş oldu. Şimdi yarıçap bilmiyoruz. Yarıçapa da R demiş. E, buradaki koordinatlar da gördüğünüz gibi A'ya B olarak verilmiş. Onları bulmaya çalışalım. Şimdi oraya değer vermeden önce ben burada bir tane dik indireceğim. Şuraya gördüğünüz gibi. Burada dik indirdiğiniz zaman şurada da bir otuz altmış doksan üçgen oluştu. doksanın karşısı altı ise gördüğünüz gibi burası üç birim. Şurası da şu mesafemizde üç kök üç olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra da şurada mesela açıları yazarsanız şurası altmış derece. O zaman buraya da altmış derece kalıyor. Toplam yüz seksen olduğu için. O zaman şu üçgende yani C noktasından da buraya dik indirdiğinizde burada da küçük bir otuz altmış doksan üçgen oluşmuş oluyor. E, ve bu değerleri mesela ben buraya e, örneğin ben buraya mesela K dediğimde yarıçap burada iki K. Burası da zaten iki K olmuş oluyor. E buranın tamamı üç K. üç K üçe eşit olduğuna göre K orada zaten bir olmak zorunda. Direkt oraya bir olarak yazabiliriz artık. Yani şurası bir oldu. E, otuz altmış doksandan dolayı orası iki geldi. Burası iki oldu. Burası iki oldu. Aynı şekilde buraya da zaten kök üç birim kalmış oluyor. Burada otuz altmış doksan üçgeni olduğu için. O zaman buradaki yatay uzunluğumuz toplamda dört kök üç gelmiş oluyor. Yani C noktasının koordinatlarını yazarsak apsisimiz dört kök üç, ordinatımız burası gördüğünüz gibi iki. Yani B noktası iki. Yarıçapta zaten burası iki, aynı zamanda yarıçap olduğu için yarıçapta iki gelmiş oluyor. O zaman A B C değerleri çıkmış oldu. Bu değerleri de çarptığınızda yani A çarpı B çarpı R değerlerini çarptığınızda dört kök üç çarpı iki çarpı ikiden gördüğünüz gibi on altı kök üç olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.